<laughs> O D C'den yazarsan görmem zaten. Ben kaydı açtım biliyorum da açılmamış kayıt bu arada. Evet, bana kıyak geçmiş O B S. Sağ olsun. Ben onu tekrardan e, gireyim almam gerek gereksin kaydı diye. Kaydetmemiş girdiğimiz yeri. Allah.
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
Abla bu arada senin o dediğini nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Onu nasıl yapacağız be abla gibi yani şu an durumumuz. Neyse.
E yani ben shift'te gelebiliyorum. Başka türlü gelemiyorum.
Evet, dur bakalım. Ee, mod güncellenecek galiba herhalde. Bu yeni çıktı herhalde bu mod. Birkaç ay oldu herhalde çıkalı maksimum. Evet. Yapacak bir şey yok. Birazcık böyle takılacağız. Gel. Bir ses mi geldi arkadan? Gelin yavaştan dolaşalım. YouTuber'ın modu. Hamza sen, biz yavaş gel- gidiyoruz. Sen takip etmeye çalış. Oo, burada şey var bu arada. Şöyle.
E yaratığı e, zaten vuramayacağız zaten.
Daha oğlum bismillah daha yeni başlıyor.
Yaratığı vursak
Oğlum çok karanlık etraf.
Oğlum dınk diye ses geldi bana.
Bana gelmedi. Kendi sesimden duymamış olabilirim.
Tamam o iyiymiş o zaman.
<laughs> Aga şey feneri kapattım yanlışlıkla.
Nasıl diyeyim?
Aga biz ne kadar saçma yerlerden geçiyoruz.
Can I get to the front office, please? To the front office.
Kardeşim yapmıyorum dediğini.
Thank you.
Teşekkür de etme etme. Beyler buradan yer, yer var bu arada, gelin. Oğlum niye saçma sapan duruyorsun? Bize şey yapmaya çalışıyor şu an. Bizi trollüyor şu an. Biliyorum ben modun videosunu izledim ha şimdi nasıl tepkiler olduğunu hatırlıyorum. Trolleme boşu boşuna gel hadi. Gidiyor. <laughs> O shiftçi yapıyor bir de. Aga gerçekten üç kere shift basarsın. Ben inandım aga, ben inandım. Şu an yakalanmış, ben inandım. <laughs> Ben inandım. <laughs> Ya ele geçirilmiş şu an, ben inandım aga. O du köşeden izliyor bir de, duvardan bakıyor. Hamza bu arada öyle bir şey olursa topu basmamız gerekecek biliyorsun değil mi? Hangimizin yakalanacağını da bilmiyoruz. Rastgele oluyor. Ay shift basıyor adam. Oğlum bu ne lan, labirent gibi aynı yeri dönüyor.
Aga nere, nereye gitti bizimki? Ha burada. Oğlum sen feneri niye açmıyorsun? Senin fenerini açsana. Seni kaybediyorum ben. Ay yazmıyor baba. İnadına yazmıyor sohbetten. Şu an yazmıyor sohbetten. Discord'dan da yazmıyor. Aga neyse gelir herhalde bu bizim peşimizden. Çok uzaklaşmayalım bu arada birbirimizden. Gel. Hamza. Oğlum niye gelmiyorsun? Aa, ikisi de beni trollüyor ya. Hamza arkandan ses geliyor Hamza. <laughs> Eşek gibi o ikisi de beni trollüyor şu an. Oğlum gelsenize, gel gel. <laughs> Asik asik asik.
Can I get
Hamza kaç, Hamza kaç, Hamza kaç, Hamza kaç. Ananı avradını, arkadaş olmak istemiyorum. As. Kaç. Kaç. Ha.
to the front office? Thank you.
Alo.
Ananı ben yine neye öldüm?
Onur.
Efendim?
<laughs> Oğlum benim zaten yarım kalbim vardı. Bunlar tek atıyor mu?
Ee, yok iki vuruşta ölüyorum da. Oğlum bu lavuk niye düzelmedi?
Ya oğlum zaten ya sen bana vurdun diye tek yedim adamdan.
Oğlum bak, troll yapıyor zannettim. Baktım kafası bir anda yan döndü dedim. Ananı avradını Hamza kaç.
Onur ben de kaçmak yerine mal gibi shift'te kaçıyordum ya. Ay, ne oldu lan? Etraf simsiyah oldu.
Aga flaşı kapatıyor ya lavuk. Abi düzeldi galiba bizimki.
Onur sakın flash'ı kapatma.
Abi önümü göremiyorum ki flaşı kapatınca. Aa Hamza gördüm, kanadını görüyorum. Aa burada burada burada. Ha düzeldi. <laughs> Anasını satayım diyorum ki troll yapıyor. Vallahi troll yapıyor diyor. Bir baktım kafası yan döndü bir anda dedim. Siktir kaç. Yedik bu arada şu an galiba. Nereye gideceğiz? Dolaşacağız herhalde yine. Bir kere daha gelmiyor diye biliyorum. Level ikiye nasıl bir dolaşıp bir yer bulmamız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Hamza sen de gelecek mi? Ha? Aga demek ki birisinin flash'ı gittiyse anlayın ki o ele geçirilmiş de o iki kere olmuyor herhalde.
Hamza gitti yine mikrofonu kapadı değil mi? Oğlum, iki kere olmuyor diye biliyorum o. Lan. Lan. Aga bu gerçek olmayabilir şu anda bu arada. Yandan onun online olduğuna dair bir mesaj geldi. Gerçek olmayabilir bu. Gerçek olmayabilir bu. Online diye mesaj geldi yandan. Bu gerçek değil bence bu arada. Gerçek değil bu. Ha, iki kere olmuyor diye biliyorum da belki de oluyordur. Oluyorsa kaç anasını satayım? Kaç o zaman? Ge- geliyor bu çünkü. Yani ciddi manada. Sağ mı sol mu yapalım? Tamam, soldan gidelim bu sefer de. Kalp sol tarafta. Şimdi sağ mı sol mu? <laughs> Ay şimdi ölecek ya bir de. <laughs> Vuruyoruz vuruyoruz ölüyor. Bir de onu bulmaya gidiyoruz. Aa. Döndü bize döndü. Yakalan. Oğlum geçen de trolledi sanki beni. Yine trollemiyoruz değil mi lan beni? Birle- birleşik birbirimize bana troll mü yapıyoruz? Videoyu ben çekiyorum diye. Harbi bir gidelim bakalım. Ne kadar hızlı gelecek. Hamza olsa yavaş gelir. Bu nasıl gelecek? Gel. Koş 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 koş. Hamza yavaş geliyor. Tamam dön arkanı. O bu koşuyor. Koşuyor bu koşuyor. Kaç. Bu koşuyor. Har oğlum koşuyor bu harbi koşuyor. Hamza yavaş geliyordu. Oğlum enerji de çok hızlı bitiyor. Aa durdu. Aa geliyor. Anne avradını korktum oğlum, vurunca korktum. Tamam tamam. Yok yok ya, troll yapıyor şu an, vurmazdı. Aa ok.
Ok mu?
Senin kafanı sikeyim.
Random bizden ayrıyken mi yakalandı yoksa?
Yok random dibimizdeydi oğlum. Aa harbi lan orada bir şey var. Orada harbi bir şey var. Hamza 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 Hamza.
Nerede? Neredesiniz lan?
Oğlum ışığıma gel, ışığıma.
Heh, göremiyorum ki.
Aa, orada ışık var.
Oğlum ok şu sağ alt çapraz gösteriyor.
Evet ama ışık var burada. <laughs> O yüzden bu tarafa gidiyoruz. Abi bir bok olacak bu arada bence oraya gidince. Bir bok olacak. Abi ben flash'ı yine de açayım da. Tamam artık kapatabiliriz oğlum. Çok şey bu arada. Baş ağrıtıcı bir ses.
O, burada yemek yeri var oğlum.
Ee, orada bir şeyler mi var?
Lan neredesiniz?
Aga ben bir gidip. Oğlum nereye kayboldun? iki saniyede nereye kaybolabiliyorsun?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Ha.
Hareket ediyor. Oradaki siyah şeyler hareket ediyor. Bak buraya gelmedik biz galiba daha önce. Hiç hatırlamıyorum ben burada ışık. Aga bu siyah şeyler uzaklaşıyor mu? İz gittikçe. Oğlum çok uzaklaşmayalım birbirimize. Hamza sen de hafif hızlı gel.
Arkanızdayım, arkanızdayım.
Oğlum çok parlak. Aga,
Oğlum burada daha çok kasıyor oyun.
evet bu bende de kasıyor şu an biraz.
Çabuk karanlığa gidelim. Oğlum açlığım yok dedim, komple açlığım gitmiş.
Oğlum ışık gitmeye başladı. Ko- Bok yedik bu arada. Aha buldum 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 buldum. Hele şükür ya. Arkası kapanacak galiba Hamza.
Neresi lan burası?
Gel.
Gelemiyorum. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adamın oyun gidiyor. Aga flashları kapatalım bu arada şimdilik.
Allah. Şu an hiç gidemiyorum.
Random şu an flash'ı kapatabilirsin. Evet tamam geliyorsun geliyorsun geliyorsun.
Bismillah.
Ananı.
Allah.
Ya bak bildiğim halde korkuyorum yemin ediyorum ama yukarısı kapandı değil mi? Yukarısı kapandı. Evet yukarısı kapandı. Yukarısı kapandı. Aga fall damage alıyor muyum buradan? Aa fall damage yedim abi. Hamza. Heh tamam geliyor. Tamam buradan sonra da ben hiç ele geçirilme hiçbir yerde görmedim orada. Bir tek birinci levelde ele geçirilme gördüm. Hmm. Oğlum suyun modellemesi kalitesine bakar mısın bir? Hani Minecraft'tan olduğuna emin miyiz biz?
Ya
Şu an Minecraft oynadığımıza emin miyiz aga? Şu boruya bak yani. Hani çakma Minecraft'ta belki böyle bir boru görürsün de. Hamza geliyor mu Hamza? Ha geliyormuş tamam.
geliyorum, geliyorum. Geliyorum da hiçbir şey görmeden geliyorum.
Oğlum burası kap şeymiş, ben de diyorum random niye geri dönüyor? Çıkmaz sokakmış orası. Bak Hamza'nın şu an oyun nasıl gözüküyor acaba?
Dur şu an çekiyorum. Ne kadar değişik olduğunu gör.
Bu arada. Bu çok kısa diye biliyorum bu modu. Aa Hamza sana gitme dedim.
Allah.
Az- Mahvolduk bu arada.
Geliyorum, beni alın.
Bak senin kanadından belli oluyor zaten sen.
Beni alın. Anam şurada. Onur burada.
Ah, ah! O bunlardan uzak durun. Bunlar hasar veriyor. Suratlar hasar veriyor.
Surat mı? Surat göremiyorum ki.
Aga parlayan suratlar var. Hasar veriyor onlar. Ha, random neredesin? Aa, random, random, random görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Heh.
Asıl söylemem gereken söylemeyi unuttum. Ben yakında yeni bir mikrofon alacağım. <laughs> Allah'a şükür. Aa, sıçtık. Hamza, Hamza kaç. Hamza oğlum ne tarafa gidiyorsun? Ara, a, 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 a. Hamza oğlum hızlı yanımıza gel. Ananı arkamda çıktı, arkamda çıktı. Tam yanımıza gelelim, arkamda çıktı. Aha öldü. Al.
Aha.
Ay. Mahvolduk.
Abi.
Açık alanda değiliz şu an, mahvolduk bu arada. Aa Hamza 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 gel gel gel. Gel gel gel, bir şey bulduk, bir şey bulduk. Yeni level geçişi burası herhalde. Aa. İyi, içeri gir.
Ah, ah. Girdim. Allah.
Ya, ya biliyorsan da spoiler verme yani. Aha geldik. Aga beyler ta- gelin.
Aa kasmıyor lan burada.
Böyle gelin şöyle.
Vallahi kasmıyor. Yani kasıyor da öyle aman aman değil.
Hamza bir gariplik var değil mi burada sanki?
Ya benden normal <laughs> gözüküyor.
Lan oğlum sen de nasıl?
Şaka şaka, yamuk yamuk.
Evet, aga burada biraz koşalım ya.
Yamuk yamuk. Dönüyoruz mu?
E harbi bu arada dönüyor. Burası...
Lan gittikçe Allah.
Ha tamam, flaşı açtım. Aga ya tam önümden gitme ya da biraz hızlı git ya. Yani bütün açıyı kapatıyorsun. Yamulmayı gösteremem millete.
Tamam geç o zaman sen.
Tamam ben koşuyorum.
Bizim arkamızdaki heh, geliyor geliyor.
Geliyorsunuz değil mi arkadan? Random da geliyor. Random geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Ha tamam.
İyi şu an daha deminki gibi kasmıyor. Daha demin hiç oynayamıyordum, şu an kasmıyor.
Enerjim
Işıklı yere gidince kasıyor.
enerjim bitti. A eee lan
Ne oluyor lan?
beyler.
Aha. Cennete geldik.
Hamza bir el fenerini açmaya çalışsana.
Niye?
Çalış.
Aa.
Aga burada ben sanki bir şeyler hatırlıyorum ama bu en troll şey ya burası. Oğlum çok garip gözüküyor. En troll yer burası ya.
Evet beyler, şimdi sizle biraz CapCut'ın dedikodusunu yapalım. Bu ne lan burası, niye bu kadar karanlık? Şey ya, hani figüranı kaldırmama izin vermiyor lavuk. Ama şey dört K video çıkartabiliyorum. dört K, sekiz K. Random, senin hiç yemek var mı şu an? Bitti senin de. Tamam, geliyor herhalde ikiniz de. Görüyorum çünkü kafanızı. Benim üç tane konserve yemeğim kaldı. Hamza'nın var galiba ama. Ona ben vermiştim. O yiyor mu bilmiyorum.
Bitti.
Aha, onun da bitti.
Ya yine geldik simsiyah yere, Allah kahretmesin ya.
Yok, burası biraz karanlık ama cidden. Semiyallahu limen hamide.
Al, nereye gittiniz lan?
<laughs> Aşağı gel oradan. Bura nere? Aa, oğlum bu en güzel gözüken yere geldik. Ha,
E, burası niye simsiyah?
çok kaliteli modellenmişsin. <laughs> Kostümün o kadar kaliteli modellenmiş ki yani. Bütün piksel çıkıntıları görebiliyorum bakınca. Ve bir yakın çekim atayım sana. Aa o. Aga, bilmiyorum. Gel, mesajı yolladıysan da bize gelmedi Hamza. Neyse Hamza'yı ben yumruk ata ata götüreyim. Ama bak mesela şey, bu otların arasına baktım mı çok kötü bir tekstür var mesela. Ama böyle düz gittim mi otlar çok kaliteli duruyor. Otlara bir zoom at. Otların dibindeki tekstürü görünce anlayacağız zaten.
Ota niye zoom atıyorsun lan?
Lan lan arkanda Herobrine vardı. <laughs> Arkanda Herobrine vardı. Kafasının yarısı yoktu ama. Hamza nereye gidiyorsun?
Bir O- Onur sen beni yumruklayarak öldürdün mü?
E yani itiyordum ben seni bu şekilde. Oğlum ittiriyordum işte. Oğlum dur vurma, canım yok canım.
Tamam öl işte.
E ama sen vurunca canım gitti. Pardon, randoma vurdum yanlışlıkla.
<gasps> Ben de vurdum.
Oğlum sen nasıl sen nasıl vuruyorsun bana?
Ben şu an kime... Vallahi ben de bilmiyorum. Rastgele tıklıyorum.
Ben de otuz blok mesafeden vuruyorum, sen de otuz blok mesafeden <laughs> vuruyorsun.
Aa.
Koşmayın. Acıkıyorsun. Bak ya nasıl it gibi koşuyor.
Allah bu ne lan? Daha yeni çıktı karşıma.
<laughs> Adamın
Durun. Durun. Ben önden giderim.
ya biz geri zekalı, yemin ediyorum geri zekalı.
Ya vurma vurma, öleceğim ya.
E tamam, canın rejenlensin.
Ben bu oyunları daha önceden oynadım.
Nokta nokta. Ben de o o diyorum aga. <laughs> Beyler hadi devam edelim. Bence buradan devam et. Dümdüz git. Hastaneye ulaşırsın diyor.
Kime diyor?
Bize diyor. Yol tarifi verdi bize. Random bizim yanımızdan gel Allah aşkına, nereye gidiyorsun ya? Otların arasında haydi gibi koşturuyor yemin ediyorum. <laughs>
Benzetmeye bak Allah aşkına ya.
Oğlum arkanda öyle bir ses geliyor ki Hamza senin. Lan. No, no, no.
Kilos.
<laughs> Yarra. <laughs> Hamza. Bence durmalısın. Bekle bekle, geliyorum geliyorum. Sen bana vurdun, <laughs> seni karşılık rast geldi. Random oradan dümdüz gel, bir yer bulduk. Hamza gel. Bana doğru. Ama dur ilk önce beni bir öldürsene ya. İlk önce beni bir öldür. Oğlum öldürsene. Dayı beni bir öldürsene ya.
Oğlum beni öldür diyorsun.
E oğlum ne bileyim.
Öldürmeye çalışıyorum, bana vuruyorsun. Zaten canım fulldu. Boş yere bana vurdun.
Oğlum üç kalbim vardı. üç üç.
Ee tamam, sen bana niye vuruyorsun?
E ne bileyim dedim herhalde kesersin beni.
Lan buradan nasıl geçtin? Aa. Ya burası açıkmış lan. Ben göremiyorum.
<laughs> Aga bana niye dürtüyorsunuz beni arkadan?
Beni bekleyin.
逃げる。誰？どこへ？